O doktor yolculuk nereye?
Valla senden ayrılıyoruz bugün. Şeye gideceğim. Birazcık yüzmek istiyorum. Onun için Koh Phangan bir de Koh Samui var ada.
Koh Samui.
Oralara gideceğim. Yaklaşık.
Hocayı adaya uğurluyoruz Survivor'a.
Evet. Sen şimdi daha önceden oralara gittiğin için ben seni tekrar oralara sürüklemek istemedim. Onun için ben kendim gideyim, biraz bir keşfedeyim oraları bakalım.
Keşfet keşfet.
Bir kumsalda biraz bir uzanayım, biraz böyle bir güneş, deniz, biraz kendime geleyim.
Aynen. Bir tropikal ada güzel yapar hocam insanı.
Ondan sonra belki oralarda biraz adamada turu yaparız. Ondan sonra ortada bir yerde buluşuruz seninle diye ümit ediyorum.
Buluşuruz. Yani ben de zaten buradayım. Yılbaşına burada gireceğim. Yılbaşının civarı sonrası.
Yılbaşında beach party'de olacağım inşallah.
Hadi buyur. <laughs>
<laughs>
Bu saatten sonra beachler düşünsün hocam.
Kıskananlar çatlasın. <laughs>
<laughs> Beachler düşünsün. Beach. <laughs> Hadi bakalım. İyi yolculuklar hocam.
Teşekkürler Sadıkçığım.
Güle güle.
Bir motor taksi çağırdık. Onunla beraber gideceğimiz yere gideceğiz. Bakalım inşallah başımıza bir kaza bela gelmez. Şu anda böyle. Evet. Nihayet denize kavuştuk. Şimdi Koh Samui dediğimiz adaya doğru yola çıktık şu anda. Tayland kıyılarında görüyorsunuz. Enteresan dağları var. Buralara tırmanmak mümkün olur mu acaba? Koh Samui'den herkese günaydın. Şöyle küçük bir bungalov kiraladım.
Manzaram şöyle çok sakin, çok güzel. Böyle bir huzur içinde bir yer. Oh, vallahi çok iyi geldi burası. Yani o kadar şeyden sonra biraz dinlenmek iyi gelecek gibi geliyor bana. Burada motor kiraladık ve şelaleye gelmek istedik. Gördüğünüz gibi şelalenin sesi duyuluyor. Yani yol biraz değişik bir yol, biraz zor bir yol ama yani bir şeyler görmek istiyorsanız tabii bazı zorluklara katlanmak zorundasınız. Hiçbir şey kolay olmuyor değil mi sevgili dostlar? Şimdi birazdan inip o şelalede yüzeceğiz inşallah. Timsahlar mimsahlar yemezler yani. Birdenbire bu şey çıktı karşıma. Ulan dedim, aha yılan. <laughs> Vallahi ödüm bokuma karıştı. Ama Allah'tan yılan değilmiş bu. Bir ağaç dalıymış ya. Yani enteresan şeyler var. Suyun dibini görmüyorum ama I am speaking Turkish. Suyun dibini görmüyorum ama buraya kadar gelmişken bu suya atlamamak olmaz. Artık izleyenlerle bilgili var. Dağın tepesinde bir noktada böyle tarihi heykellerin olduğu bir şeye geldik. Sanırım burası belki de hani çok önceden böyle bir yerleşim yeri gibi bir şey olsa gerek. Yani tabii belki rehber eşliğinde gezmemiz daha bilgi verici olabilirdi ama işte böyle bence yaşanabilir çok güzel bir yer. Say to hello for my followers.
Merhaba. <laughs>
<laughs> And merhaba and another important Kohamçe.
I don't remember. That's the problem. <laughs>
<laughs> Evet, birkaç tane Türkçe kelime biliyor. Daha da öğrenecek inşallah.
Evet, tepeye geldik. Güneşin batışını biraz seyredelim diye ama yol epey uzunmuş, tahminimizden daha uzun sürdü. Ve birazcık açıkçası geç kaldık gibi ama işte Tayland'da gün batımı, yani belki birazcık daha erken gelebilseydik daha güzel görüntüler olabilirdi ama olsun. En azından gün batımını görmüş olduk tepeden, zirveden, Koh Samui adasından. Küçük küçük adacıklar.